Hazır mısınız? Mısır vlogumuz başlıyor.
Şu an başladık mı?
Evet.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Ama nereye? İstanbul'a.
<laughs> Oradan Mısır.
Evet. Bu muhteşem üçlünün ilk yurt dışı seyahati.
Sana da diyordum ya bir gün şuraya beraber gelmek. Yani sonunda oldu yani.
Hadi bakalım.
Vision board'umun en üstteki resmi gerçekleşiyor.
Evet.
Pasaportumuzun ilk damgası bu üçlüyle Mısır olacak. Aa!
Azıcık hızlı git ya. Evet, kurallarını sadece burada biliyorsun.
Voice mode'la bye dedim, kapandı. Hadi bye deyin.
Gelme sanıyorum.
Evet. İstanbul'a indik. Sıra Kahire uçağında. Mısır'a gidişte.
Biz de kapıya gidiyoruz.
Kahire. Evet Hilal Hanım. Mısır vloguna hicreti de dahil ediyoruz. Oradan görünüyor mu? Süper.
Şuradan kapıya bakmadık ya.
Grubun başına çekiyor. Bütün tüm gruptaki yapılacak bütün işleri, uçuş işlerini Erdem'de. Adeta bir maestro.
303 ve
Sıra Kahire'ye varmakta. Başka bir şey kalmadı. Burada da Hilal hiçbir şey yapmadan gece karanlığında bile olsa
uyumaya devam.
o şapkasını takıyor. See you later. Bye bye. 12 saat sonra Mısır.
Şimdi.
Şu an resmen yurt dışına geldik ama asla hissedemiyorum.
Şunu tutsana be. Değil mi?
Evet.
Ya şöyle mi acaba beni şişlemesinler sonra.
Normalde 2 saat denen Mısır'ı İstanbul'dan 12 saatte gelenler.
Vallahi.
Evet, düşüncelerinizi alalım. Erdem sigara krizine girmiş durumda. Evet, düşüncelerinizi alalım Hilal Hanım.
Geldik, Mısır'dayız.
Mısır.
Galiba. Tek alacağım.
Evet Erdem Bey.
Geldik çok şükür.
12 saat yolculuğunuz nasıl geçti?
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Hilal benim tuttuğum minivan.
Kardeşimiz bize Uber'lik yapacak.
Hı?
Benim tuttuğum minivan bu kadar.
Hadi bakalım. Mısır serüveni başlasın.
تبدأ على شكل مراحل. المراحل الأولى تستخدم أسلحة خفيفة تقريبا إلى حد ما، وإذا لم تجدي وإسرائيل تماطلت وردت.
Yola da bak ya.
Hazır olun. Bizim İzmir'in yolları gibi. Mezar şeyi muhtemelen. Medrese ve şey olarak geçiyor muhtemelen. Öldü.
حضرتك هتنزل هنا بيهم ولا لا لا لا، بين الهرم الاول والثاني. عشان هو بس.
Bu hangi camiydi?
Ha?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali mi? Bu Muhammed Ali Camii'ymiş. Ama
Hı? Allah'ım çok komiksin.
Ayasofya esintileri var.
Bunlar çok mutlu olabilir ama ileride. Videoda mısın?
Evet. El Halil miydi?
Ver bakayım.
El Halil pazarında.
Hayır. Kal.
Han el Halili.
Han el Halili.
Han el Halili.
<laughs> Okay.
Devam et. Hem bir şeyimizi çaldırmadan gezmeye çalışıyorum. GoPro'yu iki elimin arasında sıkıştırarak taşıyorum kapattığım zaman.
Bak bir orada var, bir orada var. Hadi gir sor.
Sen çek hadi bizi. Çekiyor şu an, elini çek. Hadi gel.
Ve ben. Bu kamera benim alnıma kırışıklık ekliyor.
Diyor bana. Her neyse işte kaçıncıysa kaçıncı gün.
4.
Bugünkü planımız nedir?
Han el Halili'ye bir daha gideceğiz.
Evet.
Ondan sonra AVM'ye gideceğiz.
Evet.
Belki Selahaddin Citadel ve Muhammed Ali Camii.
Evet. Okey.
Bu bizim her günkü manzaramız.
Şöyle çektiğim manzarayı var.
Çok
Piramit manzarası mı benim, ben mi? O sırada sinek valla.
seçimimi gösteriyorum. <laughs>
<laughs> Piramit mi ben mi? Ağlamak istiyorum.
Ağla.
Evet, yok.
Sigara şaka. <laughs> Şey, o sigara değil. Mısır'dan içtiğim şey. Evet. Turistik yerleri geçtik.
Gezmecelere devam.
ايه يا وحش؟ يا مصري.
Yeter, sizi çok çektim. Mısır maceramızın sonuna geldik.
Hey.
3 kişilik macerada 2 kişi bitirdik. Bir kişi Arabistan'da yolculuğuna devam edecek.
Bye Cairo, hi İzmir.
Yes.